Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu videosuyla siz değerli takipçilerin ve sevenlerin karşısındayız. Sevilen oyuncular, herkesin sevdiği, beğendiği Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu kendi hesaplarında yaptıkları aşk görüntüleri, sevda paylaşımlarıyla seyirci karşısına çıktı. Muhteşem ikiliden gelen bu güzel ve ilginç fotoğraflardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemeye devam edin. En güzel görüntüleriyle Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu sizler için kanalımda. Şimdilikse bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.